Biri sekiz, diğeri on iki saatte eriyen eşit uzunlukta iki mum aynı anda yakıldıktan kaç saat sonra birinin boyu diğerinin iki katı olur diye sormuş. Şimdi iki tane mum var. Bu iki tane mum için bir kere tablomu çiziyorum. Bu birinci mum için, bu da ikinci mum için olan olsun. Şimdi ilk boylarını seçerken ikisinin de ortak katı olan sekizin ve on ikinin ilk ortak katı olan kırk sekizi alabiliriz. Ya da yirmi dört de olabilir. yirmi dört x ve yirmi dört x şeklinde ilk boylarını ortak seçtik. Şimdi biri sekiz saatte gidiyor. Yani sekiz saatte yirmi dört x'lik kısmı eriyecek. Peki bir saatte ne kadar erir? yirmi dördü sekize böldüğümüzde üç x'lik kısmını eritmiş olacak. İkinciye bakıyorum. on iki saatte yirmi dört saatlik x kısmı tamamıyla erimiş olduğuna göre bana bir saatte eridiği kısmı lazım. bir saatte ne kadar erir dediğimizde yirmi dört x'i on ikiye böldüğümde bir saatte iki x'lik kısmı erimiş olacaktır. Şimdi bu birinci mum sekiz saatte eridiğine göre, ikinci mum on iki saatte eridiğine göre bu hızlıca eriyecek olan, bu ise yavaşça eriyecek olan mumlar olacaklar. Son olarak da işlemimiz, yani kaç saat sonra dediğine göre o kaç saat dediği ifadeyi ben o A olarak seçeyim. A saat sonra, yani bir saatte üç x eridiğine göre A saatte üç x A'lık kısmı erir. Burada ise iki x A'lık kısmı eriyecektir. Geriye kalanlar ise yirmi dört x eksi üç x A kalır. Geriye kalacak olan kısmı ise yirmi dört x eksi iki x A'lık kısmı kalacaktır. Şimdi hızlı eriyen daha kısa kalacak, yavaş eriyen daha uzun kalacak. Yani denklemi oluştururken yirmi dört x eksi üç x A yukarıda, aşağıdaki ise yirmi dört x eksi iki x A. Biri diğerinin iki katı olabilmesi demek, demek oranlarının bir bölü iki olması demektir. Kısa olan yukarıda, uzun olan aşağıda olarak seçtim. Daha sonra içler dışlar çarpımı yapıyorum ve denklemimizde, e, aynı birimler yan yana olacak şekilde toplayacağız. iki ile genişlettiğimiz zaman yani kırk sekiz x eksi altı x a Eşittir yirmi dört x eksi iki x a. X'ler bir tarafta, x a'lar diğer tarafta olacak şekilde toplarsak eksi altı sağ tarafa geldi, artı altı, geriye dört x a kaldı. yirmi dört x sola gittiği zaman yirmi dört x kalacak. Her iki taraftaki x'ler karşılıklı olarak birbirini götürür. Her iki taraftaki dört ile sadeleşebilen ifadeler sadeleşir. Geriye zaten sadece a ifadesi kalıyor. A'yı da altı olarak bulmuş oluyoruz. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkında mevcut oluyor.